Tayların tamamı starting box içinde. Henüz start hakem emrine girmediler. Beyaz bayrak kaldırıldı. Start verildi ve son koşu başladı. İç kulvardan gelen Suzira liderliği almışken dışına dokuz numaralı Turbo atak yapıyor ve bu ikiliden dokuz numaralı Turbo farkı bir boya kadar çıkardı. on iki numaralı Suzira ikincilikte kaldı. Onu yarım boy kadar gerisinde orta kulvarda altı numaralı Mert Alp var. Bunların yanına da yedi numaralı Sadrazam gelirken en dış kulvardan da bir numaralı Aslan Amca'nın ataklarını izliyoruz. İlk iki yüz metre geçildikten sonra farkı iki boya kadar çıkardı. dokuz numaralı Turbo dış kulvardan gelen bir numaralı Aslan Amca ikinciliğe girdi. Onun iki boy kadar gerisinde orta kulvarda yedi numaralı Sadrazam, hemen içinde on iki numaralı Suzira, bir boy kadar geride orta kulvarda sekiz numaralı Tezeren, onu yarım boy gerisinde iç kulvarda on üç numaralı Yazbahar, daha sonra altı numaralı Mertalp, dışında on numaralı Yamaner sırasıyla son viraj dönülüyor. dokuz numaralı Turbo farkı üç boya kadar çıkardı. bir numaralı Aslan Amca yine ikincilikte orta kulvarda. İçinde on iki numaralı Suzira var. Daha sonra bariyer dibinde on üç numaralı Yazbahar'ı izliyorum. Onun dışında on numaralı Yamaner ve yedi numaralı Sadrazam sırasıyla son dört yüz metreye girilmek üzere. dokuz numaralı Turbo koşudaki liderliği koruyor. Fark dört boy kadar. İç kulvarda on iki numaralı Suzira, orta kulvarda on üç numaralı Yazbahar ikinci ve üçüncülükte onu takip ediyorlar. Daha geride dördüncüyle üç numaralı Burak Tay girdi. Son iki yüz metreye yaklaşırken uzak farkta dokuz numaralı Turbo koşunun lideri. İç kulvarda on iki numaralı Suzira ikincilikte. Son yüz metreyi de uzak farkla dokuz numaralı Turbo önde geçiyor. Ve yedinci koşu olan Aziziye koşusunu jokey Halis Karataş'la Sayın Erdin Düzarat'ın dokuz numaralı Turbo isimli safkanı kazanıyor. on iki numaralı Suzira ikinci, on üç numaralı Yazbahar üçüncü, iki numaralı Bedran dördüncü oldu. Aziziye koşusunu dokuz numaralı Turbo kazandı.